Ünlü oyuncu Oktay Kaynarca'nın son dönemde gündeme gelmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi sekiz milyonluk araba oldu. Ben Bu Cihana Sığmazam dizisinin başrolünü üstlenen Kaynarca'nın yabancı bir yapımdan teklif aldığı ve B B C S'den ayrılacağı konuşuluyordu. Ardından kendisinin sekiz milyonluk özel tasarım bir araç aldığı magazin gündemine bomba gibi düştü. Peki Oktay Kaynarca'nın sekiz milyonluk arabasının sırrı ne? Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Mafya dizileriyle özdeşleştirdiğimiz ünlü oyuncu Oktay Kaynarca, son dönemde yapımcılığını da kendisinin üstlendiği Ben Bu Cihana Sığmazam'ın başrolünde yer alıyor. Ben Bu Cihana Sığmazam öncesinde Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisiyle reytingleri alt üst eden Kaynarca, kanal ve yapımın anlaşamaması sonucu yayından kalkan dizinin ardından vakit kaybetmeden yeni dizisiyle anlaşmıştı. Cezayir Türk karakterine hayat veren ünlü oyuncu, geçtiğimiz haftalarda diziden ayrılacağı iddialarıyla gündeme gelmişti. Diziye kaldığı yerden devam eden Oktay Kaynarca bu sefer de B M W'nin bu yıl satışa sunduğu i yedi modelini satın aldığı konusuyla gündeme geldi. Elektrikli olmasıyla dikkat çeken lüks araçla anılan Kaynarca, çevreci araca geçiş yaptı başlıklarıyla magazin gündemine bomba gibi düştü. Yine söylenenlere göre bahsi geçen aracın en dikkat çeken yönlerinden biri Swarovski kristal detaylarla süslenmiş özgün bir tasarıma sahip olmasıydı. Bahsi geçen aracın fiyatı ise dudakları uçuklatmıştı. Çünkü söylenene göre Kaynarca bu aracı tam tamına sekiz milyon T L vererek satın almıştı. B M W'nin en pahalı modellerinden biri olan bu aracı satın alan Kaynarca'nın otomobil merakı göz önünde bulundurulduğunda kimse bu duruma şaşırmamıştı. Antika araçlardan lüks otomobillere pek çok farklı arabası olduğu bilinen bir gerçek. Magazine bomba gibi düşen bu haberin ardından Kaynarca iddialar büyümeden konuya bir nokta koymak istemiş. Haberlerde kendi için aldığı söylenen sekiz milyonluk aracın aslında satın alınmadığı ve kiralandığı ifade edildi. Güzel Adamlar Medya tarafından yapılan açıklamada aynı zamanda bunun şahsi bir araç değil, dizi seti için kiralanan bir araç olduğu vurgulandı. Böylece Oktay Kaynarca'nın sekiz milyon T L'lik aracının sırrı da açığa çıkmış oldu. Siz bu konuda neler düşünüyorsunuz? Dizi setinde kullanmak için ne kadar kira ödenmiştir bu araca? Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.